Benim adım Aslı. Ömer Galip Öztürk İlkokulu 4B sınıfı öğrencisiyim. Büyüyünce hakim olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer almaktan mutluluk duyuyorum.
Rahman Yaşar. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu 4B sınıfı öğrencisiyim. Büyüyünce polis olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer almaktan çok mutluyum.
Ben Nisena. Ömer Galip Öztürk İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce çocuk doktoru olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer almaktan mutluyum.
Ben Abdülsamet. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu 4B sınıfı öğrencisiyim. Büyüyünce polis olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer almaktan çok mutluyum.
Adım Hicran. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu 4B sınıfı öğrencisiyim. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer almaktan mutluyum.
Benim adım Batın. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu'nda 4B sınıfı öğrencisiyim. Büyüyünce polis olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi ile çok güzel işler çıkaracağımızı düşünüyorum.
Yeni Ömerli Galip Öztürk İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer almaktan mutluyum.
Adım Berat. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce veteriner olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde yer aldığım için mutluyum.
Pınar Naz. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce avukat olmak istiyorum. Minik Sanatçılar Projesi'nde çok güzel etkinlikler yapacağımıza inanıyorum.
Adım Miraç. Ömerli Galip Öztürk İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Büyüyünce komutan olmak istiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.